Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Ogeday yarışmadan diskalifiye mi edilecek? Sonu Barış Murat Yağcı'dan beter hale geldi. Evine yollandı, ameliyat masası hazırlandı. T V sekiz ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'un iki bin on yedi şampiyonu olan Ogeday Girişken'den kahreden haber geldi. Sakatlık yaşayan Ogeday Girişken'in sonunun Barış Murat Yağcı'dan beter olması, dengeleri değiştirdi. Evine yollandığı konuşulan Ogeday Girişken'in ameliyat olmak zorunda kalacağı hayranlarını derinden üzdü. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. Araba ödülünü kazanmak ve iki virgül beş milyon değerindeki anahtara sahip olmak için kıyasıya mücadele vermişti. Batuhan Karacakaya ise vermiş olduğu mücadelenin sonunda aracın sahibi olmuştu. Ayağında bir sakatlık olmasına rağmen Ogeday Girişken'in vermiş olduğu mücadele ise hayranlarının göğsünü kabartmıştı ama yaşanan son durum gündemi salladı. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor Ogeday'ın sağlık durumuna inanmadığını dile getiren Furkan Dede, Survivor Extra masasında büyük bir şok yaşatmıştı. Acun Ilıcalı, Furkan Dede'nin sözlerine karşılık olarak canlı yayına bağlanmış ve Ogeday'ın ciddi bir sağlık sorunu var. Aşil tendonu kopabilir. Sen burada Ogeday'ın sağlık sorununu sorgulayarak, Acun Medya'nın doktorları hakkında soru işareti bırakıyorsun açıklamasında bulunmuştu. Ciddi bir sakatlık yaşadığı bilinen Ogeday Girişken'in hayranları yarışmadan diskalifiye edilip edilmeyeceğini merak etmeye başladı. Survivor yarışmasında Merve Aydın ve Parviz Abdullayev, Ogeday Girişken'in yaşadığı sağlık sorununun aynısını yaşayarak yarışmadan ayrılmak zorunda kalmışlardı. Yarışmadan sonra uzun bir tedavi gören iki ismin ardından Ogeday Girişken'in yarışmadan diskalifiye edileceğine dair iddialar sosyal medyayı salladı. Sağlık sorunundan dolayı ameliyat olması gerektiği de kulislerde konuşulurken, konu hakkında Acun Medya'dan bir açıklama henüz gelmedi. Yürekleri sızlatan Ogeday Girişken'in yarışmadan diskalifiye edilebilme olasılığı bile hayranlarını derinden korkutuyor. Ciddi bir sakatlığı olan Ogeday ise Acun Ilıcalı'dan süre istemişti. Sizler Survivor yarışmasının şampiyonlarından olan Ogeday Girişken hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.